Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evimi tanıtacağım ama biraz sessiz olun. Çünkü babam uyuyor. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Lütfen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı olmayı unutmayın. Ve bana yorum yazmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Yani kaç günden beri 300 bin alamıyoruz ya. Onu geçelim yani. Bunu geçelim ya da 5'i geçelim. Değil mi? Geçelim artık yani. Hadi <laughs> başlasın bakalım. Bu arada şarjdan çıkaramayacağım. Lütfen beni şarjdan çıkaramayacağım çünkü tabletim şarj oluyor diye. Ama sizin evimi hemen tanıtabilirim. Mesela burası benim odam. Burada ben yatıyorum. Arkamda gördüğünüz gibi şurada bir tane saat var. Bak. Şurada. Gördüğünüz gibi. Bir de şurada televizyon altında var ama siz görmüyorsunuz. Bak göstereyim onu size. Gördüğünüz gibi şurada bir tane kapı var. Şurada bir tane boşluk olan yerde kapımız. Anladığınız gibi güzel bir kapı olmuştur yani. <laughs> Ben de bilmiyorum. Yakında Brawl Stars'ta oynayacağım. Zaten Brawl Stars'ta 8000 kupaya çıkmaya çok az kaldı. Mutluyum. Ben de çok mutluyum. Şu anda en büyük mutlusu benimdir. Hadi hoşçakalın. Görüşürüz. Bye.